Gecenin içinden.
Merhaba sevgili dostlar. Hoş geldiniz. Başladık yine, gecenin içinden sesleniyoruz sizlere. Günü geceye, geceyi yeni güne taşıyan program gecenin içinden başladı. Bu akşam da bu gecede yine birbirinden renkli konuklarımız var. Bu konuklarımızla tabii ki sizlerle paylaşacağımız konular da ilginizi çekecektir umuyoruz. Bu hafta Kültür Sanat bölümümüzde konuğumuz sıra dışı bir eğitimci olacak. Sevgili eğitimci öğretmen ama aynı zamanda yazar sevgili Ahmet Naç bizlerle olacak. Son kitabı Gölge'yi konuşacağız ve eğitim alanındaki farklı yaklaşımlarını stüdyomuza telefonla konuk olup bizlerle paylaşacak kendisi. Bu haftanın gezgin konuğu Gece Seyri bölümümüzde o da önemli mesajlar verecek olan kendingez.com adlı sitenin yöneticisi, azgittimuzgittim.com bloglarında da gördüklerini paylaşan, fotoğrafçı, ucuz bilet avcısı, iyi bir aile babası, yardımsever bir gezgin, sorulara cevap vermekten yılmayan, bildiklerini sonuna kadar paylaşan bir gezgin konuğumuz. Evet, konuğumuz sevgili Hüsnü Tavlaş bizlerle olacak. Gece Seyri bölümümüzde sizlerle günü geceye taşıyacağız. Saatimiz 23.22 gösteriyor ve az sonra ilk konuğumuzu telefonla alacağız. Bu arada biz de tanışalım, kimlerle birliktesiniz hemen söyleyelim. Özgür Yardımcı, Mustafa Hayırcı ve Murat Can Canbay sizlerle saat 1'e kadar İzmir'den, İzmir Radyosu stüdyolarından sizlere sesleniyoruz, sesleniyor olacağız. Hoş geldiniz programımıza. Gecenin içinden başladı.